Ülkemizde bir dönem mopedleriyle efsane olmuş, Anadolu'muzun bazı köşelerinde de her türlü modifikasyona maruz kalmış bir markayla bugün beraberiz. Peugeot. bin sekiz yüzlerin sonunda motosiklet üretimine başlayan Peugeot günümüze kadar motosiklet üretimine devam ediyor. Ve biz bunların hepsini anlatmıştık. Şuraya da koyuyorum. Ama hikayeden küçük bir anekdotu sizle paylaşmak istiyorum. Savaş sonrası Moped yüz üçün atası olarak bilinen Cyclomoto C M bir piyasaya çıkıyor. yüz on C C'lik bu aletin şöyle enteresan bir olayı var. Hem hanımlar hem de beyler için iki farklı versiyonu var. Yani hanımlar motora daha rahat binebilsin diye farklı bir tasarım yapmışlar. Bunun da nedeni Parisyen yaşamlar. Fransız bir markadan da başka bir şey beklenmezdi. Parisyen nedir? Fransız kadınların güzel tarzları, güzel giyim kuşamı demek. bin dokuz yüz ellili yıllara geldiğimizde de Avrupa'da bir scooter çılgınlığı başlıyor. İşte Vespa'lar, Lambretta'lar sokakları süslemeye başlayınca Peugeot markası da ilk scooter'ını bin dokuz yüz elli üç yılında piyasaya çıkartıyor. S elli beş. Tam bir tasarım objesi olan bu alet aslında bin dokuz yüz otuz yedi ürettikleri araba tasarımından geliyor. Dalmat arabasından. Baktığınız zaman inanılmaz kurşun gibi böyle yuvarlak hatlara sahip bir hem scooter hem de efsane bir araba. Evet, şimdi hikayeye geçelim. iki bin on dört yılında Django'lar piyasaya çıkıyor. Retro tasarımları ve modern teknolojileriyle de çok seviliyorlar. Çünkü neden? Böyle pamuk şekeri gibiler. Yolda gördüğünüz zaman hemen gidip ay canım benim deyip böyle yanaklarını sıkmak istiyorsun. Ülkemizde de çok sevildi ve de fazlasıyla satıldı. Hatta ben de kısa bir dönem Django yüz elli sahibiydim. Peugeot Django diyoruz değil mi? Peugeot ve Django. Django deyince de aklımıza ne geliyor? Böyle bir Quentin Tarantino filmi değil mi? Böyle şapkalı kovboy bara giriyor. Vuruyor, kapıyı açıyor. Hey adamım, bana oradan bir bardak viski ver. Ama öyle değil mevzu. Django ismi öyle bir yerden gelmiyor yani. Django isminin Fransız caz sanatçısı Jean Django Reinhardt'tan geldiği iddia ediliyor. Yani şimdi baktığın zaman ne alaka diyebilirsin ama Fransız, karizmatik bir adam, neden olmasın? Şimdi iki bin yirmi dört senesine geldik ve yanımızda bugün Django'nun yeni modeli Django Evo var. Evo'nun da sportu. Biliyorsunuz bu sene eşimle beraber Fransa'ya gidip Django Evo'nun lansmanına katılmıştık. Ve de orada görme imkanı bulmuştuk fakat kullanamamıştık. Şimdi yanımızda canlı kanlı olarak var ve de bakalım bize neler vaat ediyor. O zaman ben Onur Çakı ve Necipedya gazlıyor. Evet, dediğim gibi Fransa'daydık ve bunun lansmanına gittik. Orada şöyle dediler, Django'yu bir aile olarak görüyorlar artık. Yani aslında Peugeot Django olarak değil, Django by Peugeot olarak devam etmek istediklerini söylediler. Bu da yeni nesil pazarlama içinde var aslında. İşte mesela Seat Cupra var. Artık Seat gitti. Sadece Cupra serisi olarak devam ediyor. Veya işte Citroen'in D S serisi vardı. D S kendi başına bir marka oldu ve de öyle devam ediyor. Kim bilir, belki ileride Peugeot ile Django ayrılıp Django sadece scooter kategorisinde bir dominasyon sağlayabilir. Tabii ben de sizin gibi ilk Django Evo'yu gördüğümde yahu bu bizim eski retro görünümlü klasik Django'lar gitti mi diye böyle bir düşündüm. Fakat onun da üretimi devam edecekmiş ve aile olacağını söylemiştim ya. İşte T T modeli, klasik modeli, efendime söyleyeyim Cafe Racer modeliyle onlar da üretilmeye devam edecekler. Bu seri daha retro fütüristik seri. Onlar biraz daha eski tasarım, bu biraz daha fütüristik, daha genç, daha dinamik bir tasarıma yöneldikleri model olmuş. Bu yeni Django Evo modeliyle de Peugeot araba tasarımlarından esinlenerek bu yeni modeli oluşturmuş. Eskiden daha bombeli, daha tombik olan popo kısmı mesela biraz daha böyle çizgilerle, gölgelerle ayrılmış. Yani trafikte bir Django Evo ile yeni bir Peugeot arabayı yan yana görürseniz ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız. Sportif bir hava katılan yeni model yeni teknolojilerle de bezenmiş. İşte L E D farlar, çift A B S gibi ki bunları zaten size anlatıyor olacağım. Şimdi tasarıma ilk baktığımızda öndeki gündüz lambalarının Peugeot'un amblemindeki dişleri gibi, arkadaki stop farlarına baktığınızda da yine amblemdeki aslanın pençe izleri gibi bir tasarım uyarlanmış. Bunun yanında makinenin çift renk olması bence çok hoş olmuş. Ayrıca yeni Django Evo'nun farklı renk seçenekleri de mevcut. Bunun yanında da aksesuar seçenekleriyle de Basic, Allure ve de Sport modeli olarak alabiliyorsunuz. Yanımdaki Sport modeli de en dolu modeli. Bunlar sadece aksesuar farklılıkları, bunun dışında motosikletin teknik farklılıkları bulunmuyor. Şimdi şöyle baktığımızda gerçekten işçilik olarak, boya kalitesi olarak oldukça güzel, hoş bir scooter olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi buradaki L E D farlar oldukça hoş bir ayrıntı vermiş. Bunun dışında şu kafa tasarımında biraz buralar boş kalmış ama bence gayet minimalist yeni bir tasarım olmuş. Farın konumunu ve farın tarzını çok beğendim. Şu önde gelen çamurluk yine şurada keskin hattıyla oldukça güzel ve hoş bir ayrıntı olmuş. Bunun yanında C S T lastiklerle geliyor. on iki on iki inç boyutlarında. Ön yüz on, arkada yüz yirmi. Çift A B S ile donatılmış, hem önde hem arkada, e, A B S sistemi mevcut. Bunun dışında işte bu Sport Series S gibi sticker setleri de bence oldukça şık durmuş. Gökhan'cığım gel bir de şuraya bakalım. Farkındaysanız eski Django'nun bu tombikliği vardı ya, onu şöyle keskin hatlarla, şöyle gölgeli hatlarla Yeni bir işte bu arabadaki tasarımı buraya uyarlamışlar. Ayaklıkları şuradan basarak açabiliyoruz. Artçılar için büyük bir pek. Bunun dışında sport modeli olduğu için şurada bir metal plaka var. Bu metal plaka sport modelinde hem önüne hem arkaya koymuşlar. Yine bu pençe izlerini buralarda da devam ettirmişler. Oldukça büyük bir seleye sahip, özellikle sürücü için bayağı geniş bir alan bırakılmış. Kullanımım süresince şehir içinde beni üzecek, rahatsız edecek hiçbir şey yapmadı. Oldukça yumuşak ve de kaymaz bir kumaşla kaplanmış bir sele. Yine artçı için oldukça büyük bir yer var. Artçı için tutunma kolları var. Şöyle arkaya doğru uzun bir tasarım yapmışlar. Bence o da oldukça şık duruyor. Yine şurada kedi gözleri mevcut. İşte yan sehpası, orta sehpası da var. Bu yeni model T F T bir ekranla geliyor. İşte üstünde saati görebiliyorsunuz, sıcaklığı görebiliyorsunuz. Kilometre saati var, benzin göstergesi, işte trip bir, trip iki, odometre gibi bir sürü şeyi görebiliyorsunuz. Ayrıca bir menüsü var. Bluetooth'la da bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Yani kaskınızda eğer bir interkom varsa görüşmeleri buradan alıp işte kim aramış bu ekranda görebiliyorsunuz. Baktığınızda sürücü bakışı açısından bence oldukça şık. Burada da iyi bir yer bırakıyor. yedi yüz yetmiş sekiz milimetrelik bir yüksekliğe sahip. Bence birçok kullanıcı için yeterli bir yükseklik. kırk dört numara <laughs> ayaklarımı da rahatça koyabiliyorum buraya. Ayrıca isterseniz şöyle de ayaklarınızı öne koyabilirsiniz. Bunun dışında şimdi boyla ilgili bir de şunu söyleyeyim. Motosiklet küçük mü diye sorabilirsiniz. Tam olarak kapattığımda neredeyse değiyor değmiyor dizlerime ve bacaklarıma. Bu bakımdan da boyutları ideal. Bunun dışında işte şuraya bir göz yapmışlar. Düğmeyle açılabiliyor. Kilitli bir bölme. Daha önceki Django'larda sol ve sağ olarak açıyorduk. Burada bir bölüm var. Buraya işte küçücük bir şeylerinizi koyabilirsiniz. Yine orta tarafta da ufak şeylerinizi, işte belki telefonunuzu, küçük zarflarınızı veya ruhsat kabını koyabileceğiniz, işte gözlüğünüzü belki ufak bir bölmesi mevcut. Ayrıca içinde bir de U S B çıkışı var. Tabii bu tünelsiz bir motosiklet olduğu için bunun avantajını kullanıyorsunuz ve şuraya bir torba asma aparatı koymuşlar. Yani pazardan, çarşıdan bir yerden alışveriş yaptığınızda buraya kolaylıkla asıp bacaklarınızın arasına koyabilirsiniz. Genellikle ben de bu tünelsiz modelleri daha çok beğeniyorum. Çünkü ekstra bir bagaj alanı sağlıyor size. Baktığımız zaman işçiliklerin gayet güzel olduğunu, sağda solda anlamsız kablolar ve bunun dışında hani göze çarpan bir şey olmadığını söyleyebilirim. Düğme kalitesi yeterli. T F T'si okunabiliyor. Ayrıca üstüne daha iyi okunabilmesi için şöyle bir gölgelik, aslında o bir tasarım herhalde gimiği ama hem gölgelik hem de işte rüzgar deflektörü gibi bir şey koymuşlar. Bu da iyi olmuş. Aynaların konumlarını zaten sürüş sırasında söyleyeceğim ama büyük, geniş ve de arkayı rahat görebileceğiniz aynalara sahip. Demin dedim ya sağda solda hiçbir şey görmüyorsunuz diye, bunların altını da sıvıları saklayarak güzel bir çözüm bulmuşlar.
Makine anahtarsız olarak çalışıyor. Bu güzel. Anahtarsız olarak gelip bastığınızda makine zaten çalışıyor. Bir de bagaja bakalım. Yine düğme vasıtasıyla açıyoruz. Ve de maalesef biraz küçük bir alanı var. Sadece açık jet kasklar veya işte small, X small kaskların sığabileceği bir bagajı var. Bu alan böyle düz bırakılmış. Şöyle yakıt deposu kapağımız var. Bu da kilitsiz yedi nokta iki litrelik bir kapasiteye sahip. Ayrıca bagajın içinde işte bir aydınlatmayla da içini aydınlatmışlar. Hop, burada duralım. Arkadaşlar bu abone işleri biraz yavaşladı. Kalbimi kırıyorsunuz. Hemen eğer videoyu beğendiyseniz beğenin, kanala abone olun ve de beni Instagram'da takip ederek destek olun. Şimdi devam ediyorum. Şimdi makinenin bir de teknik özelliklerinden bahsedelim. yüz yirmi dört nokta sekiz C C'lik bir silindir hacmine sahip. Tek silindirli elektronik enjeksiyonla sıvı soğutmalı bir sistem bu. Motor sekiz bin beş yüz devirde on iki nokta dokuz beygir güç ve altı bin beş yüz devirde on iki Newton metre tork sunuyor. Ayrıca bu motor yenilenmiş Euro beş Plus emisyonunu da karşılıyor. yüz kırk dört kiloluk bir ağırlığa da sahip. Evet, bu motoru gördük. Bakalım yoldaki performansı nasıl? Hadi gidelim. Alınca skuterı tabii hemen ne zamandan beri köyüme, Moda'ya gelmiyordum. Hemen bir Moda'ya attım kendimi eski arkadaşlarımla buluşmak için. Moda'ya geldim. Moda'ya gelmişken de bir motora şöyle bir bakalım. Şimdi ilk önce söyleyeceğim şey öncelikle bu makinenin oldukça titreşimsiz çalışması. Tek silindirli yüz yirmi beş C C bir makinenin daha çok titreşmesini beklerdik ama çift silindirli gibi çalışıyor. Rakiplerine göre kullandığım diğer tek silindirli yüz yirmi beş C C scooterlara göre neredeyse hiçbir titreşim yok. Yani diğerlerinde şöyle bir problem var. Motosikleti çalıştırdığınız anda plaka bile böyle zangır zangır titrerken bu makine bayağı böyle tok, titreşimsiz bir şekilde yoluna devam ediyor. Şehir içinde kullanmak için oldukça pratik, manevra kabiliyeti oldukça yüksek. Ayrıca zaten oldukça hafif, genç, stil bir model bu. İnsanlar da yolda gördüğü zaman, şöyle park ettiğin zaman böyle parıl parıl parlayan, e, gri rengini çok beğeniyorlar. Ben de çok beğendim. Ayrıca iki renk olması, şu turuncuyla olan uyumu da oldukça güzel olmuş. Ayrıca sport modelindeki bu metal detaylar da bence oldukça şık duruyor. Bunun dışında söyleyebileceğim zaten çift kanal A B S var. Ön arka A B S. Hatta şöyle bir A B S işini yapıyor. Şöyle de bir çift sıkalım. Aynen mis gibi duruyor alet. Yani şehir içinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir alet. Oturma pozisyonu ile ilgili de şunu söyleyeyim. Çok rahat. Özellikle günlük kullanımlarda sizi hiç üzmeyecektir. Ayrıca bizim yönetmenimiz Gökhan'la bu motora binip böyle bayağı çekim için uzun yollar teptik. O da yüz kilo, ben de yüz kiloyum. Vallahi bana mısın demedi. Tabii yüz yirmi beş C C'lik bir makine bu. Hani çok da beklentiniz yüksek olmasın. Dediğim gibi şehir içi hızlarda böyle İstanbul'daysanız, tabii artık İstanbul'da şehirler arası, yani Kadıköy'den Bahçelievler'e gitmek şehirler arası bir yol gibi oldu. Oralara giderken çok rahat edersiniz. yüz yirmi beş C C ile tabii ki dünyayı dolaşan abilerimiz, kardeşlerimiz var. O da biraz sizin tercihinize kalmış bir durum. Ya işte scooter'ın en güzel özelliği şu. Yani motosikletin ama özellikle scooter'ın, yani fıtı fıtı her yere giriyorsun. Buralara park edebilirsin. Park yordu, park sorunu yok. Derdi yok. Kafan bozuldu mu çık şöyle kendine at bir modaya, bir yere sana yakın ne varsa çayını kahveni iç, biraz kafanı dağıt. O açıdan scooter özellikle büyük şehirlerde hayat kurtarıcı. Şimdi lastik çapı da on iki on iki. Önde on iki, arkada on iki. Lastikleri C S T. Bir ön yargı olabilir C S T ile ilgili ama tabii ben kuru havada test ettim. Kuru havada bana en ufak bir problem çıkartmadı. Ne fren mesafesinde ne işte kayma etme bırakma olsun. Bu noktalarda hiçbir rahatsızlık yaşamadım. Bunun dışında bence bu dashboard'u güzel olmuş. Karanlıkta çok iyi okunuyor. Ee, ve de güneşte de okunması oldukça iyi. Ee, zaten hız göstergesi var. İşte onun dışında sıcaklık, işte saattir. İşte şu an şuradan değiştirebiliriz. bir nokta üç yakıyormuşum şu an. Genel olarak üç litreler falan yakıyor. Böyle tapagaz gittiğinde hani üç, üç nokta iki litreleri göreceksindir. Benzin tüketimi de iyi. Ha, şunu söyleyecektim, onu unuttum. Süspansiyonları da gayet güzel. Sert değil, yumuşak da değil. Orta bir, e, süspansiyona sahip. Ayrıca koltuğu rahat demiştim. Koltuğu rahat olduğu için de, e, keyifle, yani tabii uzun seyahatler demeyeyim de yani şehir içinde çok rahat edersiniz. Ha, bu motorla ilgili tek söyleyebileceğim negatif şey var ki onu genel olarak aslında, e, birçok scooter'da söylüyorum. Sele altı sadece açık kask alabiliyor. E, onun dışında çantanızı bantanızı rahat koyabilirsiniz ama kask noktasında, e, o maalesef küçük. Ama dediğim gibi birçok markanın öyle zaten. Hani ekranla ilgili de söyleyeyim. E, böyle bir scooter için bence çok şık bir ekran olmuş. Bunu gerçekten beğendim. Biraz menüleri kullanmak zor ama onu da alıştıktan sonra zaten sürekli oynayacağınız bir şey değil bu. İşte çift, ikisine çift basarak menüye giriyorsunuz. Sağ ve sol tuşlarla da ileri geri yapıp işte seçim yapabiliyorsunuz gibi bir kullanım tarzı var. Tabii böyle küçük bir motorla da çok rahat bir şekilde Yolunuzu alabiliyorsunuz. Ha, şunu söyleyecektim. Bu kategoride bir sürü, e, yüz yirmi beş C C'de bir sürü marka ve model var. Bu modellerde belki seçim yapacağınız zaman en önemli kriterlerden bir tanesi konfor. Bu motor konforlu. Titreşimin nispeten daha az olması ki dediğim gibi bu makine çift silindir gibi çalışıyor ve gaz, e, hassasiyeti çok güzel. Gazı aldığı gibi gücünü veriyor ve de yumuşak bir gazı var. Yani motoru kullanmak yumuşak, böyle soft kadife gibi bir kullanımı var. E, bunu neden özellikle üstünü bastıra bastıra söylüyorum? Tek silindirli scooterlarda daha önce pek rastlamadığım için. Bunun dışında işte hani hızına bakabilirsiniz. Bu motosiklet işte doksan kilometreler, yüz kilometreler falan civarında bir hız yapıyor. Ama bu hızlara çıkarken de herhangi bir böyle zorlanma, işte makinenin kendini aşırı zorlaması gibi bir şey hissetmiyorsunuz. Evet, burası bu bayağı yokuşlu bir yol. Şu an yetmiş, seksen. Bu makinenin zaten konfor hızı seksen ama bak seksende bile en ufak bir titreşim yok. Yani makine öyle bir zorlanarak gitmiyor söylediğim gibi. Şimdi şöyle bir sola çıkalım. Yani doksanda bile hiçbir titreşim yok. Yüzde gayet stabil, konforlu gidebiliyorsunuz. Yani şehir içinde, şehirler arası yollarda sizi üzmeyecek bir makine bu. Şimdi çok düz bir yol olmamasına rağmen burada bir akselerasyonun nasıl olduğunu bir anlamanız açısından bir gazlayalım. Evet, altmışa kadar makine gayet güzel çıkıyor zaten. Bazı scooterlarda bu C C, bazı scooterlarda gazda çok boşluk oluyor. Yani gazı açtığınız anda gücü veremiyor. Ama bunun gazı, gazı açtığın anda direkt veriyor.
Daha önce söylediğim gibi Django Evo serisinin üç farklı modeli var. Aktif, Allure ve Sport olarak ve fiyatları yüz altmış binden yüz doksan bine kadar gidebiliyor. Ayrıca İsotlar Motor on iki ay vade farksız taksit imkanı da sunuyormuş. Bunu da aklınızda bulundurun. Eski Django klasikçiler ve yeni Django Evo'cular olarak artık motosiklet dünyası bence ikiye ayrılacak. Siz hangisini beğendiniz? Çok merak ediyorum. Daha yeni, sportif ve de fütüristik tasarım mı yoksa retro ve klasik tasarım mı daha çok beğeniyorsunuz? Ben çok karar veremedim. Daha çok klasikçiydim ama bu da hiç fena değil gibi. Yeni, alternatif, daha genç tasarıma sahip böyle fresh bir motor arıyorsanız gidip bu motoru test etmenizi tavsiye ediyorum. O zaman bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da görüşelim dostlar. Güç sizinle olsun. Bye.